Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün sizlerle birlikte RedBall 4'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son 9. seviyede kalmıştık. Videoyu geçmenin yani 9. seviyede kalmıştık en son. Video geçmeden önce like atarsanız sevinirim. Teşekkürler. Tamamdır. Şuradan şöyle zıplıyoruz. Şuradan hızlıca bunu koyuyoruz. Buradan bu kutuyu hızlı götürüyoruz. Şuradan da şunu kesiyoruz. Buradan yıldızı alıp kutunun üstüne çıkmamız lazım üstünden. Şuradan böyle döndüreceğiz. Döndürdük. Çok güzel. Kutuların üstünden zıplaya zıplaya gitmemiz lazım. Çok güzel. Hayır. Ah be. Burası zor biraz bu arada arkadaşlar. Heh, tam yaptım. 10. seviyedeyiz. Allah. Yıldızı aldım. Tamam güzel, hayatta kaldık. Şunu götür. Bunu böyle götür. Yanlış mı yaptım diye düşündüm ben biraz da. Tam yıldızları aldık. Biraz bekleyeceğim şu üstünden çıkmamız için. Üstüne gitmemiz yani. Çok güzel. Kestik. Bunu da keseceğiz. Ondan sonra bir daha üstünden zıplayacağız. Kestik. Şuradan geldik. Yaptık. Güzel. 11. seviyedeyiz. Kutuyu aşağı götürdük. Götürdük de yanlış mı yaptım? Yok. Tamamdır. Ha. Allah. Şunu bir kesek. Aa. Hatalıydım. Bir dakika, bir saniye. Herhalde hatalıydık. Evet. Bir saniye.
Evet, böyle oluyormuş. Demek ki. 3, 2, 1, zınk. Şuradan şöyle götürüyoruz. Zınk, zıpladık. 11. seviyede bitirdik, 12'deyiz. Ah be, yıldızı alamadım. Buradan böyle götüreceğiz bunu. Ondan sonra üstüne çıkacağız. Da çıkmak zor biraz. Tamamdır. Hallettik. Bunu buradan böyle aşağı götüreceğiz. Yıldızları da toplayalım. Bunlar da öldü. Burası bir tık sıkıntı ya. Bunların üstünden su var çünkü. Tamam, yeşil barbar var. Kestik. Geldik. 13. seviye. Şuradan bekleyelim. Bunun üstüne zıplayacağız. Hayır, burada zıplamayacakmışız. Tamam. Bu arabayı götürmemem lazım. Hayır. Tamam, bunu buradan götürmem lazım herhalde. Bunu böyle yapak. Çok güzel. Zıpladık. Hayır. İki kere zıpladık, kestik. Yavaş yavaş yıldızları toplayalım. Hayır. Oy, ucundan az kalsın eleniyorduk. Çok güzel. Burayı da bitirdik. Bunun üstünden zıpladık. Hayır. Aa, hakkım biterse bu arada bir daha oynayamam. Öyle bir olay var. Dikkatli olmam lazım. Son anda durdurdum bu arada. Yoksa video bitiyordu.
Çok güzel. Şimdi burada ne yapmamız lazım? Buradan herhalde bunu götüreceğiz. Yanlış yaparsam kötü olacak bayağı çünkü. Yapmamam lazım. Tamam. Barbar'ı öldürmem lazım ilk önce. Tamam, şimdi Kayı'ya götürebiliriz Kayı'yı. Şöyle yaptık. Buradan böyle götürüyoruz. Yuvarladım yuvarladım götürdük. Buradan atlamak zor. Suya değersem de video biter. Boss'a geldik. Tamam, boss'a geldik. Aa yok, öyle olmuyormuş. Anam, bir hakkım kaldı. Hayır. Ah be. Hakkım bittiği için maalesef ki arkadaşlar oyun bitti ama bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın, bay bay. Like atmayı unutmayın.